Merhaba çocuklar. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz gökyüzü gözlemleri. Gökyüzü sonsuz bir boşluk. Gece baktığımızda bunu çok iyi fark ediyoruz. Sayamayacağımız kadar yıldızlar var. Bu yıldızlar o kadar çok uzakta ki sanki ışıkları yokmuş gibi, çok azmış gibi bize ışık veriyor. Aslında bazıları güneşten daha büyük yıldız ya da güneş. Biz bu gökyüzünde küçücük bir gezegende, yani dünyada yaşıyoruz. Çok küçük. Uzayı düşündüğümüzde mini minnacık bir yapısı var. Şimdi bununla ilgili bakalım kitabımız bize neler öğretiyor. Adayla başlıyoruz. Yanda görseli verilen yer küre modelini inceleyiniz. Dünyanın şeklini çevremizdeki hangi cisimlere benzetebiliriz? Tabi burada bir soru işareti olacak. Şuraya ben bir soru işareti koyayım. Kitabımız bazen böyle yazabiliyor. Evet, çevremizdeki çocuklar topa benzeyebilir, bilyeye benzeyebilir. Yani küre şeklinde ne varsa ona benzer. Portakala benzeyebilir, mandalinaya benzetebiliriz. Ali ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, bulutsuz bir günde gökyüzünü gözlemlediniz mi? Hadi gelin birlikte gökyüzünde neler olduğunu öğrenelim. Çocuklar, gökyüzünde güneş ve ayı bulut yoksa eğer görebiliyoruz. Gece ise yıldızları ve gezegenleri görüyoruz. Gezegenler gece gökyüzünde yıldızlardan çok daha fazla ışık verirler. Onlar daha güzel parlarlar. Az parlayanlar ve ışıkları gelip gidenler yıldızdır. Çünkü çok uzaktadırlar ve ışıkları çok uzakta oldukları için çok az gelir. Ama gezegenler yakın olduğu için ışıkları bize biraz daha yıldızlara göre fazla gelir. Bu konuda ne yazılmış? Güneşle ilgili metni okuyorum. Gündüz açık bir havada gökyüzünde güneşi görürüz. Ancak güneşe gözlüksüz bakmak gözlerimize zarar verir. Unutmayalım. Güneş yanan gazlardan oluşur, çok sıcaktır. Güneş küre biçimindedir.
Diğer metni okuyorum. Açık bir gecede gökyüzüne baktığımızda milyonlarca ışıklı nokta görürüz. Bunlar dünyamızdan çok uzakta olan yıldızlardır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş de bir yıldızdır. Yani güneşi düşündüğünüzde bu yıldızlar gibi ışık veren bir ışık kaynağıdır. Ama güneş büyük görünür, yıldızlar çok küçük görünür. Aslında çocuklar, bazı yıldızlar vardır ki güneşten çok çok daha büyüktür. Ama çok çok daha uzakta oldukları için onlar küçücük görünürler ve ışıkları da çok azdır. Dünya, güneşin etrafında dönen bir gezegendir. Dünya küre biçimindedir. Evet, dünyamızın modeli bu. Durmadan döner. Çocuklar, dünyamız güneşin çevresinde döner, bir de kendi çevresinde döner. Güneşin çevresinde tam bir yılda bir tur atar. O da 365 gün 6 saat eder. Bir tam yıl geçmiş olur. Yani 4 mevsim geçer. Kendi çevresinde ise 24 saatte bir tam tur atar. Dünyamız hem kendi çevresinde hem güneşin çevresinde dönen bir gezegendir. Şimdi dünyamızın çevresinde dönen bir gök cismi var. O nedir? O da Ay'dır. Ay da dünyamızın çevresinde durmadan döner. Biz onu değişik şekillerde görürüz. Mesela bu şekilde görürüz. Bu dolunay deriz biz buna. Bir de bildiğimiz şu anda şu şekli vardır. Bu da hilal görünümüdür. Yani hilal şeklini ve dolunay şeklini görürüz. İleriki sınıflarda değişik isimlendirmelerde vereceğiz. Neden böyle değişik şekillerde görürüz? Çocuklar, güneşin ışığı diyelim ki buradan geldiği zaman, şu şekilde geldiği zaman o zaman biz ayı tam olarak görürüz. Güneşin ışığı eğer bu şekilde gelirse buralarını görürüz. Arka tarafına güneşin ışığı gitmediği için karanlık yüzü olduğundan sadece burayı görürüz. Bunda da aynı bu şekilde güneş bu şekilde ışık verir. Bunda da bu şekilde ışık verir. Bakın burada da ışık alan kısmı görürüz. Almayan kısmı göremeyiz. Burada da öyle. Bakın ışık verilen kısmı sadece burası. Bakın ışık verilen kısmı sadece burası. Güneş tarafından ışık verilen kısmı sadece burası. Neredeyse artık görünmez hale gelecek. Ne yazılmış bu konuyla ilgili? Ay küre biçimindedir. Ancak biz onu çeşitli şekillerde görürüz. Bunun sebebi ayın bazı bölümlerinin gölgede kalmasıdır. Çünkü ayın kendi ışığı yoktur. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Yani aslında ay bir ayna görevi görür.
Gökyüzüne baktığımızda çocuklar soru bununla ilgili. Soruyu okuyayım önce. Bulutsuz bir günde gökyüzünde neler gözlemlenir söyleyiniz demiş. Gökyüzünde bulutsuz bir günde güneşi ve ayı görebiliriz. Sıla ile devam ediyoruz. Aşağıda verilen alana eski kitap ve dergilerden kestiğiniz ay, güneş, yıldızlar ve dünya fotoğraflarıyla bir kolaj çalışması yapınız. Çocuklar, ben şu şekilde bir kolaj çalışması yaptım. Bakın, güneş dünyamızı aydınlatıyor. Burada da ay var. Ayın görünen yüzü de aydınlanıyor. Burada dünyamız var. Çok güzel bir şekilde görünüyor. Burada yine güneş, ay ve dünyamız. Burada güneşin ateş topu olduğunu görüyoruz. Dünyamızda bakın. Burada gökyüzünden düşen meteorlar var. Biz de bunları aslında kayan yıldızlar olarak görüyoruz. Burada aydan dünyamızın görünümü şeklinde bir fotoğraf var. Yıldızlar da görünüyor. Bu fotoğraf ise güneşin gezegenlere göre büyüklüğünü yansıtıyor. Güneş çok büyük. Bakın dünyamız ve diğer gezegenler de etrafında bu şekilde sıralanmışlar. Tabii tam bir doğru sıralama değil ama değişik yerlerde ama uzaktan yakına doğru bir sıralama var. Evet. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.